Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin bugünkü çekimlerinden kamera arkası yepyeni görüntüler getirdim. Sadakat Hanım'dan kamera arkası muhteşem görüntüler geldi. Dizinin sevilen oyuncularından Gonca Cilasun, Sadakat rolünü canlandıran oyuncumuzun karavandan video görüntüleri geldi. İşte sohbet eden oyuncumuzdan karavanda video görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Karavanda hazırlık giderken yeni paylaşımları gelen oyuncularımızdan eğlenceli ve renkli paylaşımları, bugünden yepyeni görüntüleri sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Uzak Şehir dizisinin oyuncuları bugünkü çekimlerden birbirinden güzel kareler paylaştı. İşte kareler sizler için kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'dan da muhteşem kareler gelmeye devam ediyor. Bugünkü setten olan birbirinden yeni kareleri paylaşmaya devam edeceğim. Uzak Şehir dizisi Kanal D ekranlarında yayınlanmaya devam ediyor. Heyecan ve merak doğuran dizi hayranları tarafından çok seviliyor. Bakalım yeni bölüm ekranlara nasıl taşınacak? İşte heyecanla beklenilen yeni bölümden yeni kareleri de paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de Uzak Şehir dizisinin yeni bölüm karelerini ve kamera arkası görüntülerini kanalımda anında görmek istiyorsanız bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın. Dizi yeni bölümleriyle yeni rekorlar kırmaya devam ediyor. 2 yılın en sevilen dizilerinden olan Uzak Şehir dizisinin heyecan doğuran yeni bölümleri rekor kırmaya ve totalde birinci seviyesini korumaya devam ediyor. Her hafta yeni bir rekor kıran diziden yeni haber ve bilgileri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Eğer bu tarz paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.